Merhaba arkadaşlar. Bugün kültleşmiş bir karakter olan Behzat Ç'nin en karanlık ve derin hikayelerinden biriyle karşınızdayız. Çekiç ve Gül, bir Behzat Ç. Hikayesi. Bu anlatıda polisiye, gerilim ve dram iç içe geçiyor. Hadi birlikte yolculuğa çıkalım. Bu yapım Emrah Serbes'in Çekiç ve Gül adlı romanından uyarlanmış bir internet dizisi. İlk bölümü altı Aralık iki bin yirmi ikide BluTV'de yayınlandı ve devamında Max platformlarında yayınlandı. Şu ana kadar üç sezon ve toplamda yaklaşık on beş ve on altı bölüm yayınlanmış. Bu tür polisiye dram, macera ve gerilim unsurlarını harmanlıyor. Ankara Cinayet Bürosu'nda bir sabah ofisin kedisi Kaspiçe öldürülmüş bulunur. Bu basit görünen olay Behzat ve ekibini büyük bir cinayet zincirinin içine çeker. Kasmi'nin gömüldüğü arazide cesetler bulunur. Bu arazi Demirdelen İnşaat'a ait. Cinayetler güçlü bir inşaat ailesi, siyasi bağlar ve karanlık sırlarla iç içe geçer. Başrollerde Erdal Beşikçioğlu'nun canlandırdığı Behzat Ç. yer alıyor. Ekipte Hayalet, Akbaba, Memduh, Şule gibi karakterler yer alır, alıyor. Bir önceki versiyonda kıyasla Ercüment Çözer karakteri bu dizide yer almıyor. Yeni karakterler eklenmiş durumda. Ankara'nın karanlık yüzü, polisiye ögeler ve karakterlerin içsel çatışmaları öne çıkıyor. Ortalık gerilim ve trajediyle yorulmuş durumda. İkinci sezonda Behzat Ç'nin tek hedefi intikamdır. Ekip kayıp bir kız, soygun ve cinayetler zincirini takip ederken zorlu engellerle karşılaşır. Bu sezonda ateşin oyunları, ekip içi çatışmalar ve trajik olaylar öne çıkarak dizinin gerilim dozunu arttırıyor. Üçüncü sezon fragmanı ve yayın tarihi iki bin yirmi beş yılı yazında duyuruldu. Savcı Esra karakterinin geri dönüşü ve Ankara'yı sarsacak yeni bir cinayet dosyası izleyicileriyle buluşacak. Dizide karanlık geçmişlerle yüzleşme, geçmişin ögeleri, gölgeleri ve yeni sırlar öne çıkıyor. Neden izlenmeli? Eğer polisiye karakter derinliği, toplumsal ve dramatik atmosferler arıyorsanız bu dizi tam size göre. Dizide hem Behzat Ç'nin içsel dünyası hem de Ankara'nın karanlık yapısı güçlü biçimde yansıtılıyor. Ayrıca sürprizlerle dolu bir olay örgüsü izleyiciye soluksuz bir deneyim yaşatıyor. Özetle güçlü oyunculuk, yoğun atmosfer, sürükleyici senaryo hepsi bu dizide bir arada. Eğer bu anlatı ilginizi çektiyse beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Behzat Ç'de kalın.